Türkiye İsrafı Önleme Vakfı'nca hazırlanan ve 7 mikro girişimci kadının başarı hikayesini anlatan 7 Kibele belgeseli 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla seyirciyle buluştu. Biz de belgeselin yönetmeni Orhan Tekelioğlu'yla bir araya geldik.
Kadın çalışması lazım. Ne kadar çalışır, ne kadar üretirse o kadar ayaklarının üzerinde durmak da kendini güçlü hisseder.
Aydın'dan Diyarbakır'a, Mersin'den Gaziantep'e, Mardin'den Artvin'e.
Ayaklarımın üstünde durmayı istiyorum. Yani kendi imkanımla kimseye bel olmayayım, kimseden bir şey istemeyeyim. Kendim üretim, kendim satayım, kendim geçineyim yani.
Anadolu'nun ücra köşelerinde yoksul ama kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan 7 kadının hikayesi 7 Kibele belgeselinde buluştu.
Zaten bir evi yöneten de kadındır.
7 Kibele belgeseli Türkiye İsrafı Önleme Vakfı'nın binlerce kadına vermiş olduğu mikrokredi uygulamasından yola çıkarak belgesel konusu oluşturuldu. Biz yüzlerce kadın arasında hikayeleri ilginç olan ve kendi ayakları üzerinde durabilen kadınları araştırdık. Anadolu'nun ucra köşelerinde maddi anlamda zora girmiş, kimsesiz, yoksul kadınların hayat hikayelerini anlatıyor. Biz bunların hayatlarına ayna tuttuk.
Belgeselde Mardin'den Zerge Torun, Aydın'dan Sevilay Köseoğlu, Artvin'den Meryem Alpaslan, Gaziantep'ten Seher Toprak, İstanbul'dan Melek Yılmaz, Mersin'den Fatma Kalkan ve Diyarbakır'dan Güler Bal'ın hikayesi anlatılıyor.
Bizim bütün kadınlarımız taşralı, köylü kadınlar. Çünkü hepsi tabiatın içerisinde kendi geleceklerini, kendi geçimlerini kendileri sağlıyorlar. Bir anlamda müteşebbis kadınlar, cesur kadınlar, yoksul, fakir ama hayata tutunan kadınlar, bir iş yapmak isteyen kadınlar, kimseye muhtaç olmadan mikrokrediyle birlikte iş yapmak isteyen kadınlar. Aslında her bir kadının başlı başına bir belgesel. Çünkü o kadar ilginç hikayeleri var ki kamerayı yanlarına koyduğumuz zaman sanki kamera hiç yokmuş gibi hayatın akışı içerisinde kendi hayatları nasılsa öyle çalışmaya başlıyorlar ve biz de çekiyoruz. Yani sanki kamera yanlarında hiç yokmuş gibi hareket ediyorlar.
Ben hayallerime ulaştım. İşte bu benim evim. Benim hayallerim gerçek oldu. Sizinkiler de neden gerçek olmasın?